E-Görüş uygulamasında üye veya kayıt olurken, alan kodu alanı nedir? Ve ne yazılır? Gibi merak ettiğinizi soruları cevaplayarak nasıl yapmanız gerektiğini açıkladık. E-Görüş uygulamasını indirenler platforma kayıt olmak istedikleri sırada karşılarında üye olurken alan kodu gibi bir seçenek görüyorlar. Telefon numarası yazılırken başta istenilen alan kodu alanına ne girileceği herkes tarafından oldukça merak edilip anlaşılmaya çalışıldığını fark ettik. Alan kodu alanına telefonunuzun alan kodunu girmeniz gerekmektedir. Örneğin sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş sekiz gibi bir telefonunuz var. Bu telefon numarasının başında yer alan sıfır beş yüz otuz sekiz alan kodudur. Yani alan kodu alanına sıfır beş yüz otuz sekiz gibi telefon numaranızın başındakini girmelisiniz. Eğer uygulama sıfır sayısını girmeden alan kodunu girmenizi istiyorsa, beş yüz otuz sekiz yazmanız yeterli olacak.